Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize kucak dolusu selam olsun. Gene Leyla burada. Ben vişne reçeli koydum sabah. Kaç saatler? 9.30 falan. 8'de koymuştum. Anca video çekmek fırsatı oldu. 15 kilo reçel. 15 kilodan yapıyorum. 15 kilo vişneyi akşamdan ayıtladım, yıkadım, temizledim. Üstüne de 10 kilo şeker döktüm. Sabah da kalktım, direkt leğene koydum. Hiç suymuş falan hiçbir şey koymadım. Şimdi bir indirmeye yakında biraz limon tuzu atacağım. Zaten olmaya da başladı. Su koymadım hiç. Kimisi su koyuyormuş ama biz hiç koymadık. Zaten kendisi de şekeri falan da atınca bayağı bir sulandı. Pembe pembe gözüktü artık, böyle olmaya da başladı pişmeye. Altını da biraz yarıma aldım. Yarım da şimdi biz Zeynep kahvaltı hazırlayacak. Kahvaltı yapacağız. Daha sonra ben kavanoza koyacağım onları. Yoruldum. Şöyle biraz oturayım. Sıcak sıcak kavanoza koyup ağzını sıcak sıcak kapatacağım. Onunla da kışın artık. Büyük bidonlara koyduğumuz zaman, ben büyük bidonlarda falan sevmiyorum kavanozda şeyde. Birer kiloluklar uygun, ideal oluyor. O şekilde yapacağım. Bakalım artık nasıl olur, nasıl eder. Ablan çay demlemiş mi? Bak bakayım.
Hı hı.
Ne yapıyor? Pankek yapıyor. Allah'ım ya.
Takmış onu. Takıp.
Neyse git bir bak ona hadi de. Kavanozlara olmadan, kavanozlara koymadan bir yapalım.
Tamam.
Mehmet sen Ulukuş'a gidecektin, gitmeyecek mi?
Bilmiyorum ki onun arabasına gitsem mi?
Onun arabasına gittin mi? Amcana nasıl yetişeceksin? Mehmet. Onun arabasıyla gidersen nasıl yetişeceksin amcana?
Gerek yok, oradan binerim gelirim.
Ağzını bir yıka şuradan.
Böyle bakalım.
Anne, küçücük tencere tavada oynuyor.
<laughs> Küçük tavada mı yapıyor? Neyse yapsın bakalım.
Oyun oynuyor.
Şimdi ben de kavanozlarımı falan hazırlayayım.
Çay demlemiş.
Reçelim ol. Çay demlemiş mi?
Ha, şu kadar tava.
Çayımız. Tamam, çay demlendiyse sıkıntı yok.
Biz içeriz.
He, biz içeriz. Böyle bakalım arkadaşlar. Dedim bir hemen açayım videoyu, bir selam vereyim. Ondan sonra da artık bakacağız bakalım neler yapacağız. Mehmet neyle oynuyorsun? Mehmet sütlerimizi dağıttı geldi. Bizim sütçümüz de Mehmet. Değil mi Mehmet? Biraz bandıraya götürdü geldi. Biraz istemişlerdi 5'er kiloluk. Onları dağıttı geldi. Kahvaltıyı hak ettin. Mazot doldurdun mu?
Niye?
Motorun benzini var mı?
Niye?
He? İyi tamam. O zaman ne yapalım? Kahvaltıda görüşürüz bakalım.
Benim
Reçelimiz pişti. Kavanozlarımıza koyduk.
Birkaç abiye bakacağım.
Biz kavanozlara koyarken falan videoyu başlatmadık tekrar. Vallahi arkadaşlar kafa mafa kalmadı.
Kavanozu koyduktan sonra çekse.
<laughs> Kafa mafa kalmadı. Biraz onu ıslattım ben. Kahvaltılıklarımızda. Hemen reçelimden de koydum.
Vurduğuma gel.
Test edeceğiz değil mi Leyla?
Ada geç de otur ada.
Gayet de güzel. Bu biraz sıcak olduğu için öyle. Zeyno pankek yaptı.
Küçücük.
Çayımız, zeytin, peynir, Allah ne verdiyse yiyeceğiz.
Ana bu çok kalın.
Düşmüşüm.
Ondan
Güzel hep şöyle.
Kalkıp söyle.
sonra da bakalım artık leğen sürtülecek.
Kollarım
Hemen sana.
Leğeni kim sürtecek? Zeynep sen sürter mi leğeni kızım?
Nereye geldin abi?
Vallahi sen sürteceksin herhalde. Bugün sıra sende. <laughs> Leyla sen mi sürteceksin? Bir tane bardak altı getir. Burada da Şadiye teyzemiz var.
Kaç kaç kaçım teyze.
O da harıl harıl yelek örüyor vallahi maşallah. Yaşlı maşallah. <laughs> Mehmet ne yaptın Mehmet?
Harıl harıl Mehmet kolay döküyor.
Döktün değil mi?
<laughs>
Hani kola kimseye yoktu Mehmet?
Zeynep ne yedi bölüp bölüp yiyor önüme.
Kimse yok zaten.
He?
Pelin'le bana. Bir daha danacak.
Birazdan onun modelini de gösteririm sizlere.
Yine döküyor.
O zaman bir kahvaltımızı yapalım.
Kolay döktüm.
Evet. Şöyle vişnelerimi koydum. Bunun 3 tanesi de Ali abime gidecek. Ona da buradan afiyet olsun diyorum. Beyaz kirazlarını yapmıştım. Vişneleri de hazır. Kahvaltımızı da yaptık. Şöyle üzerine de şunu şöyle toz bezlerini öyle örteyim soğumasın. Zeynep leğeni yıkadı. Ben bulaşığı topladım. Şimdi nereye gidiyoruz biz? Hadi. Leğenim de siyahtı vallahi. Eline sağlık. Parlatmış. Şimdi kovada alalım da okulun oraya buğdaylar biçildi. Buğdayı dökmüştük canlarım. Hadi Mehmet şunları da pat pata yükle oğlum torbaları.
Yani hatta ekmiyorduk.
Pat patla gideceğiz mecbur. Olmaz çünkü. Şuradan da 2-3 tane kova alalım. Kovalarla biraz.
Abi adama dedim de kaç hocam var diye.
Heh.
Bir tane hocam var dedi.
Şu kovanın bir tanesini daha alın.
Eğer olsaydı sana da attıracağım.
Mehmet şu kovayı da al. Gidelim bakalım. Bir arpalarımızı da, arpayı bitirdik. Arpa diyorum hep. Buğdayı da dolduralım biraz.
Biri biter biri başlar işte.
Güneş böyle tam güneş vurmadan o da çıksın aradan. Zaten hepsini bir günde doldurmamız imkansız. Asla dolmaz.
Yok, dayanmayayım ya.
Sendeydi şey. Patpatın anahtarı. Şu torbayı alın. Al Mehmet. Al oğlum. Şu torbayı al.
Bekleyeyim ben eve.
Şunu da al. Şunu da al.
Öyle bakalım, biz bunları bir hazırlayalım. Eline sağlık kuzum. Doldu, parlatmışsın. Ben bulaşığı yıkayana kadar vişneler hazır. Şimdi sıra geldi buğdayın dolmasına. Arda sandalyeyi de götürmüş. <laughs> Gidelim bakalım. Leyla'yı da çağırın. Mehmet sen dön gel. Hı?
Ben gitmiyorum.
Dön gel de ben götüreyim.
Niyeyse ben götüreceğim.
Oh. Sandalyeyle mi oturdun sen? <laughs> Bakalım oraya bir gidelim bakalım.
Aa, annem gideceği günde şey rahat yenileniyor.
Geldik arkadaşlar. Buğday burada. Doldurması da bizde. Ne diyor? Ne diyor?
Ama gitse bittin sen oğlum. Pelin oynarım.
Bir videomda beni merak eden arkadaşlarıma gelsin, izleyicilerime gelsin, takipçilerime gelsin. Her şey var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi reçeli yaptık. Durmak yok. İçlerinde de böcekler ölmüş. Reçelden sonra da dedik buraya güneş gelene kadar en azından şöyle
Burada isteyen vatandaşlar, arkadaşlar gelsin.
buğday
İrtibata geçsinler.
şu tarafı şeymiş. Zeynep getir hani şu ayağımızın altını bir daha sürelim de.
Ben çekme, ben çekme, buradayı çek annem, buradayı. Yengen çek.
Yaz işte böyle nefes almak, durmak yok. Mehmet sen eve gitsen de kürek alsan gelsen bari. Ada dağıtıyor oraya. Niye bakmıyorsun? Torbalara doldurduk. Şimdi bu torbaları ne yapacağız? Tartacağız, ağzını dikeceğiz. Arabaya yükleyeceğiz. Doldurma işlemi bizde. Korkarım bayramda da herhalde biz bunları yükletiriz Leyla.
Bayramda yokuz biz.
Bayramda ben yokum arkadaşlar.
Evet, bayramda biz yokuz.
Bayramda biz gidiyoruz.
Sap toplarız.
He?
Balyalar toplanacak, sap toplanacak.
Vallahi Ben yokum o işlerde.
İş bitmiyor vallahi.
Çap ne?
He?
Çap ne?
Balyaları toplayacağız ya. Aa, döktüm.
Aa ben döktüm.
Tamam. Bu torbaların her birisi 50'şer kilo olacak.
Ben traktör sürücüsüyüm tabii.
Şöyle ayağımızın altına da süpüre süpüre gidelim ki iyice süpürelim. Bu bayağı küçük kalmış.
Ne küre alacağım yenge ben? Yenge ne küre alacağım?
Bildiğin şu şey küreklerimiz var ya. Onlardan al gel de. Şöyle alt.
Soba küre mi?
E?
Soba küre mi?
Büyük büyük.
Toprak küre mi?
E?
Toprak küre.
He, toprak doldurur gibi kürekler var ya ondan. Hatta torbanın ikisini de al gel.
Yok yeter yeter.
Mehmet bir daha git gel yapmayalım.
Ne oldu bitince eve gidiyoruz direkt.
Hadi gidelim Mehmet.
Yok yok. O bitince eve gidiyor olur mu? Getir. Aç şunun ağzını.
Ben Mehmet gidiyorum.
Sen de mi gideceksin?
Evet yenge, ben de gidebilir miyim?
Gidin bakalım.
Hadi torba torbalar gitti.
O torbalar zaten.
Okulun oradakini alıp geldim ben.
Getirdin mi onu? Neyse uçsun, okulun önüne uçar. Benim Zeynom elimin ulağı. Ama bu da bu sene Allah izin verirse liseye gidecek. Yanımızda belki de kalmayacak. Bakalım artık. Biraz da arpaları dolduralım bakayım. Mehmet! Süpürge de getirin. Hani süpürge? Şöyle süpürgelerden. Yok. Kürek alın gelin hadi çabuk. Tamam kuzum dur. Şuradan torbaları getirelim, biraz daha dolduralım, ayağımızın altı nasıl açıldı. Orada dursun. Zaten bunları tekrar tartılıp tekrar üstüne konacak. Seni de çalıştırıyorum Leyla, hakkını helal et.
Helal olsun. Öldürüyorlar bunlar beni, öldürüyorlar. <laughs>
<laughs> Vallahi sağ olsun, Allah razı olsun. Sabah kalktık, reçelimizi yaptık, kahvaltımızı yaptık, koştuk buğdaya. Yapacak bir şey yok.
Aha.
Neyse hakkını helal et. Biraz dinlen bari.